Çok teşekkür ederim yazı için.
Keyifle.
Bir daha lütfen, vallahi bekliyorum. Zaten biz birlikte biraz sohbet edelim sizinle uzun uzun. Bu koku meselesi benim çok heyecan duyduğum bir şey.
Her daim.
Şimdi size bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını sosyal medyada yayınlayacağız.
Tabii ki.
Aslında zamanımız kalmadı. Bu soruyu soracaktık size. Duyguyla çok merak ettiğimiz için bunu sosyal medyaya saklamış olalım. Ee, aldatılma ya da terk edilmelerde de bir koku ritüeli var. Bunu size soruyor olacağım. Ee, geçmişte aldatılan ya da işte terk edilen, ihanete uğrayanların kokuyla şifalanması, regüle olması, dengelenmesi ya da işte başlayacağı yeni hayata daha huzurla başlayabilmesi için neler vardı diye sorup size çok teşekkür ediyorum. Bana çok iyi geldi. <laughs> Eminim sana da çok iyi geldi. Kokladığın şeyin kokusu, üstüne sürdüğün şeyin kokusu, kokladığınız her şeyin anlamı ta yıllar yıllar öncesinden bugüne taşınmış. Düşünsenize. Şimdi koklamanın daha başka bir anlamı olmadı mı? Bir başka bambaşka sohbetlerde bir arada olacağız. Hoşça kalın.
Çok etkilendiğim bir programdı. Koku ve ritüel ilişkisi zaten hep çok etkilendiğim bir konuydu. Bihter Hanım'ın masalsı anlatımı beni büyüleyici bir yolculuğa çıkarttı. Tarihteki ilk parfüm içeriğinin şimdi bir Türk tarafından tekrar hayata kazandırılmış olması gurur verici. Sayfasının satırlarını şöyle tamamladı. Mis kokulu, bol kahkahalı nice yayınlar. İyi ki varsınız. Çok sevgiler.